İzmir'de bundan sonra su faturaları enflasyon değerine göre her ay artacak. Atatürk'ün partisi HDP ile birlik olur mu?
Olur, ne olmasın.
Yok, genel olarak sadece Tunç Soyer'i beğeniyorlar. Bana sadece onları anlatıldı.
Neden diye sordu mu, neden?
Sormadım.
İstanbul'la kıyasladığım zaman şey sorun.
Şey mi diyor abi? Beterin beteri var mı diyor.
Kocaeli'deki hizmetlerle karşılaştırdığım zaman hiçbir şey yok. Belediyede dinliyor beni buradan. Şimdi dinlesin.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Abim Tunç Soyer'in 3 icraatini sayabilir misiniz? Beğeniyor musunuz çalışmalarını?
Valla bildiğim kadarıyla Buca metrosu icraatı. Bir de bu
metrosu çalışmalarına başlandı.
Temel atıldı herhalde. Ondan sonra duyduğum kadarıyla iyi. İcraatlarını çok takip edemedim. Bir de bu Körfez'de bir temizlik mi bir şey mi yapıyor? Öyle bir şey duydum sanki.
Doğrudur. Yazları burası kokuyor galiba.
İzmir'de son dakika diye bir sayfa var. Orayı takip ediyorum. Oradan bildiğim kadarıyla çok da şey yapmak istemiyorum ama bildiğim icraatleri bunlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tunç Soyer'in icraatlerini beğeniyor musun?
Ekrem İmamoğlu kadar değil ya.
Ekrem İmamoğlu çok güzel icraatler yapıyor biliyorsun.
Çok iyi yapıyor. Ama en güzeli bence Ankara'nınki.
Ankara'da çok güzel.
Ankara'da.
O zaman önce şöyle yapalım. Önce Ekrem İmamoğlu'nun 3 icraatini say bana.
Yol yapıyor. Ben Vesaire görüyorum.
Nereye yol yaptı? Tamam, nereye yol yaptı?
O kadar takip etmiyorum. Instagram'dan gördüm. Birkaç yol yapıyor. Tarım yapan insanlara destek çıkıyor.
Ne desteği ver?
Maddi destek veriyor. Hayır yardım kampanyaları düzenliyor bazen. Ben Instagram'dan işte TikTok'tan falan gördüğüm kadarıyla. Aynen.
Tamam. Sayalım icraat olarak bunları. Mansur Yavaş'a gelelim. Mansur Yavaş'ın 3 icraatını sayabilir miyim?
Yo, onu hiç takip etmedim. Ama anneannem onu bana çok övüyor. Ondan
selamlar söyleyin. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 3 icraat.
En son metro yapıyorlardı. Benim Mahalleme falan da birkaç Evet, sanırım 5 tane şey getiriyorlar, durak getiriyorlar.
Açılışı yapıldı. temel atma töreni.
Yanelere de getiriyorlar. Ben orada oturuyorum. Başka bilmiyorum. Çok da şey değilim yani.
Peki. Peki şunu soracağım. Eğer İzmir'i AK Parti yönetseydi nasıl olurdu?
Yok abi, hiç olmaz yani. Zaten şu an pek de iyi değil.
Hiç gördün mü AK Parti Belediyesi'ni? Yaşadın mı AK Parti Belediyesi'ni?
Hayır ama çok takip ediyorum böyle siyasi şeyleri.
TikTok'ta falan.
Ya çok da TikTok değil. Instagram'da vesaire Twitter'da da çok paylaşılıyor. Daha iyi olabilirken şu an boş bir durumdayız.
AK Parti hesaplarını takip ediyor musun?
Yok, çoğunu hiçbirini hatta neredeyse takip etmiyorum. Şey olarak.
Nasıl öğreneceksin sen o zaman?
Haber şeyleri var. Birkaç haber birbirine ters düşen kanallar da var. TV programları da var. Onları da takip ediyorum. Öyle.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Devam edelim. Tunç Soyer'i beğeniyor musunuz diye soruyoruz.
Tabii beğeniyorum ya. O benim birinci, ikinci devlet babam ya.
Hangi icraatlerini beğeniyorsun?
Mesela İzmir'in yollarını beğeniyorum bak. Onların yaptığı yollar da hiç bir şey değil yani. Yani ben bu İzmir artık İzmir'i bırakmayı düşünüyorum.
Niye?
Yani Tunç Soyer'in yaptığı şey hiçbir şey yok ki. Ne yardım ediyor? Yani sokakta kalan insanlar var. O kadar hani geliyor, gözü ediyor ama.
Kaçmak için belediye binası arka öbür kapı yaptırmış. Milletle irtibatta değil ki. Hep kendi düşünmekte. Gitti orada neydi o? Baranta. Ne köşktü? Köşk.
Köşk gazinosu vardı. Gitti onu ne yaptı? Kendi evi yaptı. Değil mi? Çok mu rahat?
İcraat yapmıyor mu İzmir'e?
İcraat yapıyor canım cebine. Allah razı olsun ondan. Çok güzel devam etsin.
İzmir'e AK Parti yönetseydi nasıl yönetirdi?
AK Parti mi? Sana şöyle söyleyeyim, AK Parti'ye de oy vermem, hiç kimseye oy vermem. Hani vereceğim Cumhuriyet Partisi'ne veririm, o kadar net.
Bir dakika onun konuştuğu kelime ayarı. Bir daha söyle.
İzmir'e AK Parti yönetseydi nasıl yönetirdi?
İzmir Halk Parti.
AK Parti.
Ama vallahi bir bok olmazdı. Hiç bok yapmazdı.
Tunç Soyer ve CHP ne yaptı 25 yıldır İzmir'e?
Vallahi Tunç Soyer bir bok yapmadı. Ben CHP'liyim ama anlatabiliyor muyum? Bir bok yapmadı, yapmaz da. Zaten Seferihisar bile sıkıntılı onun yüzünden. Seferihisar'da ne varsa Indira Gandhi yaptı.
Neden o zaman hep CHP kazanıyor?
Ya millet artık CHP alışkın ya. Bir de Atatürk Partisi diye. Anlatabildim mi? İzmir Kalesi zaten CHP. Adam bundan veriyor.
Atatürk'ün partisi HDP ile birlik olur mu?
Olur ne olmasın. Olur. Onun da zaten girmesi lazım. Onu da kabul etmeleri lazımdı. O olmaz zaten olmaz.
İçerisinde teröre destek veren söylemler.
Bak hep destek veren de şeydir, HDP'dir. Bak ben neyim? Ben aslında ben Romançıcıyım. Daha doğrusu aslında dedemin dedesi Birinci Araba'da savaşmış, Selanik'e gitmiş. Selanik'ten sonra biz tekrar geliyoruz. Selanik maciri geliyor. Halbuki aslında bütün Türkiye Cumhuriyeti asil insanlarıyız biz. Hani onların torunlarıyız. Anlatabildim mi? Onun için yani burası Atatürk'ün kalesi.
O yüzden hiçbir şey yapmasa da CHP kazanır diyorsun. Öyle mi? O zaman hiçbir şey yapmasa da yine CHP kazanır diyorsun.
Ya kazanır. CHP her zaman alır.
Çok teşekkür ederim. Devam edelim. Tunç Soyer'in 3 icraatı.
Vallahi söyleyemem abi.
Niye abi?
Tanımıyorum kendisini.
İzmir'de yaşamıyor musun?
Hayır.
Nerede yaşıyorsun?
Katar'da. Heh.
Valla İzmirli olan yok mu aranızda?
Burada
Yok ben
İzmir var abi.
biraz var ışık.
yok.
He.
<laughs> İcraat?
İcraat sıfır.
Sıfır mı yok mu?
Yok.
Yo şey var ya, bir hatırladığım kadarıyla Karabağlar'dan geçerken aa burası Karabağlar mıydı bilmediği bir yer vardı. Öğrenmiş oldu yani.
O güzel bir icraat diyorsun.
Evet, öğrenmiş oldu İzmir'i. Büyükşehir Belediye Başkanı ya.
Bir de bir haber var, onu ben ilk duyurayım size. İzmir'de bundan sonra su faturaları enflasyon değerine göre her ay artacak. Yani her ay zamlanıyor aynen.
Enflasyon değerine göre. O zaman bu şartlarda muhalefetin dediği %28, %128 enflasyona göre artacak yani. Devlet diyor ki TÜİK diyor %54 diyor.
Yani devletin enflasyonuna göre aynen. Mesela o zaman da su faturası %54 artacak.
Ama şimdi muhalefet diyor ki ne? TÜİK'in enflasyonu %54. Ama gerçekte enflasyon %124.
O zaman %124 mi artacak?
Artması gerekiyor. Tunç Soyer'in şeyine göre.
Yani.
Yani tanısına göre.
Evet.
Tamam, teşekkürler, iyi günler,
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
sağ olun.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in icraatlerini beğeniyor musun?
Ben beğeniyorum.
Ben de çok belli o.
3 icraat sayar mısın?
Sayamam.
Bisiklet sürmek. Bisiklet sürüyor abi güzel.
Bisiklet sürüyor.
Evet.
Ya ben İzmirli değilim abi zaten o yüzden. Ama arkadaşların anlattığına göre...
Hangi icraatları güzel arkadaşların anlattığına göre?
Yok, genel olarak sadece Tunç Soyer'i beğeniyorlar. Bana sadece onları anlatıldı.
Neden diye sordu mu neden?
Sormadım. Zaten daha geleli çok olmadı.
Abi karışık benim abi ya. Evet abi.
3 icraat sayabilir misin?
Vallahi 3 tane icraat. Abi bir tane sayarım.
Bir tanesi.
O da otobüsler, başka bir şey sayamam.
Otobüsler.
Yani çoğunlaştı ya, çoklaşmış filan bir şeyler diyorlar ama bilmiyorum ya ne kadar doğru.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bu röportajı nerede bulabiliriz abi?
YouTube Kanal Türkiye.
YouTube Kanal Türkiye.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Hepinize tekrar selamlar arkadaşlar.
Sağ olun. Teşekkür. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın icraatlerini beğeniyor musunuz?
Adam elinden geleni yapmaya çalışıyor.
3 icraat sayabilir misiniz?
Ben burada yaşamıyorum. Tam olarak İzmir'de ne yapıldı ne yapılmadı bilmiyorum. Ama tahminime göre çalışmalarında bir şeyler yapmaya çalışıyor adam.
Hangi tahminler? Ne gördünüz?
Mesela Buca'dan metro geliyor.
Buca metrosunun temeli atıldı.
O güzel bir şey. Yani o güzel bir şey. Çünkü
Daha önce CHP metro bitirdi. 13 yılda bitirdi. Buca metrosu sizce kaç yılda biter?
2 yılda biter.
13 yıldan 2 yıla nasıl düşecek?
Eğer 2023'te yönetim değişirse o zaman önü açılacak bazı belediyelerin. Dolayısıyla da iş hızlanacak.
Pekala. Çok teşekkürler.
Peki yani her şeyden önemlisi Türkiye'nin bu kamburdan kurtulması lazım.
Hangi kambur?
Bu mülteci kamburu. Bu kadar pahalılığın sebebi ne sizce?
Mülteciler mi?
Mültecilerin de payı var. Ya sen mülteciyi buraya aldın. Bu insanlar yiyip içmeyecek mi? Ne yiyecek bu insanlar? Muhakkak bir şeyler yiyecek. E sen üretemiyorsan, çiftçiye fazla, yani yeterince destek veremiyorsan nasıl olacak?
Rusya-Ukrayna krizleri, Amerika krizi, bunlar Türkiye'nin ekonomisini kötü etkilemiyor mu?
Bakın yani Ukrayna'dan buğday alıyormuşuk. Rusya'dan buğday alıyormuşuk.
Onlar da bizden İHA SİHA alıyor. TB2'leri alıyor.
Ama biz tarım ülkesiyiz. Ben 30 sene buğday yetiştirdim. 30 sene.
Türkiye'nin daha önce teknoloji sanayisi yok, sanayi savunması da yoktu. Şu anda yapılanlar memnun ediyor mu sizi?
Hayır.
Neden?
Yani yetersiz bence. Bence yetersiz.
Savunma sanayide.
Savunma sanayisini bilemiyorum ama bazı şeylerde yetersiz olduğunu biliyorum.
Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Tunç Soyer'i beğeniyor musunuz?
Hayır.
Neden hayır?
Kocaeli'den geliyorum ben. Kocaeli'deki hizmetlerle karşılaştırdığım zaman hiçbir şey yok. Belediyede dinliyor beni buradan. Şimdi dinlesin.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben çok fazla olumsuz konuşamayacağım İstanbul'la kıyasladığım zaman.
İstanbul şey mi diyor abi?
Ama şey sorumlu
Beterin beteri var mı diyor.
yani Körfez mesela İzmir Belediyesi'nin sorumluluğunda mı bilmiyorum. Leş gibi kokuyor mesela. Yani bir şeyler yapılabilirdi. Temizlendi orası zamanla, zaman içinde. Ama şu anda yine eskiye dönmüş durumda.
Yazın çok kötü kokuyor diyorlar.
Yazın, yazın kokuyor. Evet.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın.
teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, sorularımızı sorduk. Cevapları aldık. İzmir'deki yayınlarımız devam edecek. Yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Çünkü gelmişken birkaç soru daha soralım dedik. Ve emeğe saygı diyorum tekrardan. Kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Çünkü bizim tek destekçimiz sizlersiniz diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bakalım İzmir'den sonra hangi şehre gideceğiz? Onu da sürpriz olsun. O da sürpriz olsun. Ama önce bir İzmir'deki programlarımızı devam ettirelim. Bakalım İzmir'den neler çıkacak.